Kulağımda sadece rüzgarın uğultusu ve o uğursuz fısıltılar. Bu fısıltılar bir süredir hayatımın ayrılmaz bir parçası olmuş, uykularımı bölmüş, gündüzlerimi zehir etmişti. İçimde tarifsiz bir ürperti, her zerreme sinen bir korku. Sanki ruhum bir kafese hapsedilmiş, kapıları kilitlenmişti. Her şey 3 ay önce başladı. Ayşem, canım kızım, dünyaya gözlerini açtığında kalbim sevinçle dolup taşmıştı. Karadeniz'in hırçın dalgaları gibi coşkulu, yeşilin en güzel tonu gibi taze bir umut yeşermişti içimde. Doğum kolay geçmişti. Doktor Hatice Hanım, "Maşallah kızımız annesine hiç çektirmedi," diye gülmüştü. Eşim Ali, kucağında Ayşe'yi görünce gözleri dolmuştu. O an hayatımın en mutlu anlarından biriydi. Annemle babamın yüzündeki gurur, Ali'nin gözlerindeki mutluluk. Her şey çok güzeldi. Ta ki lohusalığımın o meşhum günlerine kadar. İlk başlarda yorgunluğa verdim her şeyi. Yeni bir bebekle gelen uykusuz geceler, bitmek bilmeyen sorumluluklar. Her annenin yaşadığı şeylerdi bunlar. Gündüzleri Ayşe'nin minik ellerini, ayaklarını öper, kokusuna doyamazdım. Minik bedeninin sıcaklığı içimi ısıtırdı. Sanki bu küçük mucize tüm yorgunluğumu alıp götürüyordu. Ali de elinden geleni yapıyordu. Geceleri Ayşe ağladığında o kalkar, beşiğini sallardı. Bazen Ayşe'yi kucağına alır, uzun uzun bakar, yüzünü okşardı. Onun sevgisi bana güç verirdi. Ama bir süre sonra o yorgunluk içimde büyüyen, adını koyamadığım bir korkuya dönüştü. Geceleri uykumdan sıçrayarak uyanmaya başladım. Sanki bir şey beni izliyordu. Odada yalnız değildim. Bazen bir gölge beliriyordu gözümün ucuyla. Sadece bir anlığına. Ama o an bile kalbimin yerinden çıkmasına yetiyordu. Buz gibi bir ürperti tüm bedenimi sarıyordu. Geceleri bir gözüm açık uyuyordum sanki. Ali, benim bu hallerime anlam veremiyordu. "Yorgunluktur canım, geçecek" diyordu. Ama ben biliyordum ki bu sadece yorgunluk değildi. İçimde bir şeyler değişmişti. Sanki üzerime görünmez bir örtü örtülmüş, beni dış dünyadan, sevdiklerimden ayırmıştı. En çok da Ayşe'den. Ona sarıldığımda bile içimde bir titreme oluyordu. Sanki biri aramızda bir engel oluşturmuştu. Bu his beni kahrediyordu. Anne olmak istemiştim, hep istemiştim. Şimdi ise en büyük mutluluğumun gölgesi beni esir alıyordu. Sanki bir perdenin arkasından yaşıyordum hayatı. Gerçek dünyayla aramda görünmez bir duvar vardı.
Kabuslar başladı sonra. Hep aynı kabus. Odamızdayım. Loş ışıkta Ayşe beşiğinde mışıl mışıl uyuyor. Yüzünde melek gibi bir ifade. Ben de yanımda Ali ile uyumuşum. Yorganın sıcaklığı, Ali'nin nefesi. Her şey güven verici. Birden soğuk bir rüzgar esiyor içeride. Tüylerim diken diken oluyor. Sanki biri üzerime buzlu su dökmüş gibi. Oda birden bire buz kesiyor. Gözlerimi açmaya çalışıyorum. Ama sanki göz kapaklarıma tonlarca ağırlık yüklenmiş. Bir mıknatısla kapatılmış gibi. Zorluyorum kendimi. Tüm kaslarım geriliyor, başım zonkluyor. Sonunda aralayabiliyorum gözlerimi ve onu görüyorum. Alkarısı. Bembeyaz, incecik bir kadın silüeti. Sanki tül gibi, yarı saydam. Yüzü yok gibi ya da karanlıkta ayırt edemiyorum. Üzerinde eski, bembeyaz bir elbise var. Kefene sarılmış gibi. Saçları karma karışık, uzun, simsiyah, bakımsız. Yere kadar uzanıyor. Ama en korkuncu gözleri. Kırmızı, kıpkırmızı parlıyor karanlıkta. Adeta kömür gibi. Sanki ateşten yapılmışlar. Ayşe'nin beşiğinin başında duruyor. Eğiliyor ve o ince, uzun, kemikli parmaklarıyla Ayşe'min minik bedenine uzanıyor. Boğazımı yırtarcasına çığlık atmak istiyorum. Ama sesim çıkmıyor. Vücudum felç olmuş gibi hareket edemiyorum. Sadece izliyorum. Ve o, beşiğe eğilip Ayşe'min üzerine bir şeyler fısıldıyor. Fısıltılar Arapçaya benziyor ama anlamıyorum. Uğultulu, soğuk fısıltılar. Kalbime buz gibi iğneler saplanıyor. Ayşe'yi kurtaramıyorum. O an çaresizliğin en derin kuyusuna düşüyorum. Sonra bir anda her şey sona eriyor. Gözlerimi açtığımda ter içinde kalmış, nefes nefese kalmış oluyorum. Bu kabuslar her gece tekrar etmeye başladı. Gecenin bir yarısı uyanıyor, ter içinde Ayşe'nin beşiğine koşuyordum. İyi olduğundan emin olmak için. Nefes alıyor muydu? Kalbi atıyor muydu? Minik göğsü inip kalkıyor muydu? Ali'yi uyandırmamaya çalışıyordum. Çünkü ona anlatsam da inanmayacağını biliyordum. Belki de gülecek ya da en kötü ihtimalle deli olduğumu düşünecekti. Karadenizli kadınlar güçlüdür derler. Ben de kendimi öyle sanırdım. Ama bu durum beni içten içe kemiriyordu. Bütün enerjimi sömürüyordu. Gündüzleri bile bir gölge gibi üzerimde taşıyordum bu korkuyu. Gündüzleri de yalnız kalmaktan korkmaya başlamıştım.
Ayşe uyurken bile yanından ayrılamıyordum. Mutfakta iş yaparken bile onu gözümün önünden ayırmıyordum. Sanki bir anlık boşluğumda gelip Ayşe'yi alacaktı. Biliyordum. Bu alkarısıydı. Anneannem anlatırdı hep. Yeni doğum yapmış kadınlara musallat olan, lohusaların canına kasteden, bebekleri çalan kötücül bir varlık. Genellikle lohusanın kırkı çıkmadan musallat olurmuş. Özellikle de lohusa yalnız kalırsa ya da abdestli olmazsa. Anneannem, onlar pislikten ve ihmalden beslenirler yavrum. Hep temiz olacaksın, hep dualı derdi. Annem de benzer şeyler anlatmıştı çocukken. Ama o zamanlar bunlar sadece masal gibi gelirdi bana. Şimdi ise gerçekle yüzleşiyordum. Tüm masallar kabuslara dönüşmüştü. Anneme anlatmaya karar verdim. İçimi kemiren bu sırrı daha fazla taşıyamayacaktım. Gelir gelmez yüzümdeki solgunluğu, gözümün altındaki morlukları fark etti. "Kızım, neyin var böyle? Perişan görünüyorsun," dedi endişeyle. Gözlerim doldu. Hıçkırarak her şeyi anlattım. Kabusları, soğuk rüzgarları, o silüeti, Ayşe'ye yaklaşışını. Sesim titriyordu. Annem dikkatle dinledi. Yüzünde derin bir endişe belirdi. Ağzı hafifçe aralandı. Gözlerinde daha önce görmediğim bir korku vardı. "Kızım," dedi yavaşça. Sesi titrek çıkmıştı. "Bu alkarısı olabilir. Allah korusun." Annem ilk iş Ayşe'nin beşiğinin etrafına ve yatağımın etrafına çengelli iğneler batırdı. Sonra kapımızın eşiğine bir süpürge koydu, ters bir şekilde. "Alkarısı eve giremez," diye açıkladı. Geceleri abdest almadan yatmamamı tembih etti. "Abdestli olana yaklaşamaz," dedi. Ayrıca sürekli Ayşe'nin üzerinde, beşiğine ve yatağımda Ayetel Kürsi ve Felak Nas surelerini okumamı istedi. Ben zaten korkudan sürekli okuyordum ama annemin dedikleri bana biraz olsun güven vermişti. Sanki o görünmez ağ biraz olsun gevşemişti üzerimden. Küçük bir umut kıvılcımı belirmişti içimde. Geceleri iğnelerden, süpürgeden medet umarak uyumaya çalışıyordum. Her tıkırtıda irkiliyordum. Gözlerim karanlıkta sürekli etrafı tarıyordu. Ama yine de her gece bir ürpertiyle uyanıyordum. Bazen bir kedi miyavlaması duyuyordum pencerenin dışında. Sanki içeriği yokluyordu. Miyavlaması sanki bir bebeğin ağlamasına benziyordu. Tiz ve rahatsız ediciydi. Bazen de kapı tıkırtıları duyuyordum. Sanki biri kapımızı zorluyordu. Parmak uçlarıyla dokunuyor ya da tırnaklarıyla kazıyor gibi. Ali duymazdı bunları.
O mışıl mışıl uyurdu. Sanki sadece ben duyuyordum. Sadece ben görüyordum. Benimle bir oyun oynuyordu. Ruhumu ele geçirmeye çalışıyordu. Kabuslarımın sıklığı arttıkça gündüzleri de etkilenmeye başlamıştım. Artık yemek yiyemiyor, doğru düzgün su içemiyordum. Sadece kahveyle ayakta durmaya çalışıyordum. Ali endişeleniyordu. "Doktora gidelim," diyordu. "Bu halsizlik normal değil." Ama ben biliyordum ki doktorlar bu durumu anlayamazdı. Onlar sadece bedeni iyileştirirdi. Ruhumdaki bu yarayı değil. Bir gece her zamanki gibi kabusumdan uyandım. Ter içindeydim ama bu sefer farklıydı. Odamızda buz gibi bir hava vardı. Sanki kış ortasında tüm pencereler ardına kadar açılmış gibi. Nefes alırken ciğerlerim donuyordu ve burnuma genzi yakan ağır bir koku geliyordu. Eski, çürümüş küflü bir ekmek gibi ya da bayatlamış kan gibi. Midemi bulandırıyordu. Korkudan titriyordum. Gözlerimi açmak istiyordum ama yapamıyordum. Göz kapaklarım ağır bir demirle kapatılmıştı. Kulaklarımda ise o uğursuz fısıltılar daha da yakınlaşmışlardı. Yanımdaydılar. Yatağımın dibinde. Bir an saçlarımın okşandığını hissettim. Buz gibi, ince parmaklar, derime işleyen bir soğukluk. Çığlık atmamak için dudaklarımı birbirine bastırdım. Dişlerimi kenetledim. O anda beşiğin olduğu yönden Ayşe'nin hafifçe ağlama sesi geldi. Boğuk, zayıf bir ses. Kalbim duracak gibi oldu. Ona bir şey mi yapıyorlardı? Vücudumu zorladım. Tüm gücümle tırnaklarımı avuç içime bastırdım ve sonunda gözlerimi aralayabildim. Odadaki manzara karşısında donup kaldım. Bu sefer daha da belirgindi. Sanki daha önce sadece bir gölgeydi. Şimdi ise tüm ayrıntılarıyla karşımdaydı. Bir gölge değil, bir varlıktı. Yüzü yoktu. Yüzünün olduğu yerde sadece derin, simsiyah bir boşluk vardı. Gözleri kan kırmızısı parlıyordu. Uzun, kıvrımlı, kemikli parmakları Ayşe'nin beşiğinin içine uzanmış, Ayşe'nin üzerindeki ince örtüyü çekiyordu. Her hareketinde tüylerim diken diken oluyordu. Ayşe daha da ağlamaya başlamıştı. Gücü yettiğince boğuk, kesik kesik sesler çıkarıyordu. Bir çığlık attım. Bu sefer sesim çıktı. Boğazımı yırtarcasına bir çığlık. İçimden gelen tüm güçle.
Alkarısı irkildi ve ani bir hareketle bana döndü. Simsiyah yüzünü bana çevirdiğinde içimden bir şeylerin koptuğunu hissettim. Korkunun en saf, en ilkel haliydi bu. Göz göze geldik. O boşluktan yayılan nefret ve kötülük beni boğuyordu. Sanki zehirli bir duman gibi içime doluyordu. Yataktan fırladım. Ayaklarımı nereye bastığımı bilmeden düşe kalka beşiğe doğru koştum. Koşarken de Ayetel Kürsi'yi okuyordum. O anda alkarısı hızla geri çekildi. Odanın karanlık köşelerinde, perdenin arkasında kayboldu. Ayşe'ye uzandım. Kucağıma aldım. Titriyordu. Ben de titriyordum. Onu sımsıkı kucakladım. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "Korkma kızım, ben buradayım," diye fısıldadım. "Sana kimse zarar veremez." Onu öptüm, kokladım. Minik bedenini her yerinden kontrol ettim. Bir zarar gelmemişti. Çok şükür. Ama korku tüm hücrelerime işlemişti. O gece sabaha kadar Ayşe'yi kucağımdan indirmedim. Ali uyandı sesime. Gözleri şaşkınlıkla açıldı. "Ne oldu? İyi misin? Ayşe'ye bir şey mi oldu?" diye sordu endişeyle. Ona sadece kötü bir kabus gördüğümü söyledim. Onu korkutmak istemiyordum. Zaten inanmayacaktı da. Bir de o telaşlansın istemiyordum. Sanki bu sadece benimle onun arasındaki bir savaştı. Annem ertesi gün tekrar geldi. Sabah erkenden kapımızı çalmıştı. Yüzü bembeyaz oldu. Olanları dinlerken elleri titriyordu. "Daha dikkatli olmalısın. Kırkın çıkana kadar sakın yalnız kalma. Ayşe'yi de bir an olsun yanından ayırma," dedi. Annem evden bir de cevşen getirmişti. Küçük bir cevşendi, içinde bazı dualar ve ayetler vardı. Annem cevşeni Ayşe'nin yatağının başucuna görünmeyecek bir yere dikti. Kırkım çıkana kadar yanımda kalacaktı. O yanımda kaldığı sürece kendimi daha güvende hissettim. Geceleri annemle sırayla nöbet tutuyorduk. Bazen annem, ben uyuduğumda Ayşe'nin başında beklerdi, bazen de ben. O eski korkunç kabuslar tam olarak geri gelmese de yine de o gölge, o uğursuz varlık tamamen gitmedi. Geceleri sesler duymaya devam ediyordum. Kapı tıkırtıları, pencereden gelen tırmalama sesleri sanki etrafımda dönüyordu. Her an, her yerdeymiş gibi. Günler birbirini kovaladı. Her gün bir önceki günden daha zor geliyordu. Uykusuzluktan ve korkudan bitap düşmüştüm.
Yüzüm çökmüş, gözlerimin altı mosmor olmuştu. Ellerim sürekli titriyordu. Ali benim için endişeleniyordu ama ne yapacağını bilmiyordu. Yüzündeki çaresizliği görüyordum. Ona her şeyi anlatamıyordum. Çünkü anlatsam da anlayamazdı. Bu benim savaşım gibiydi. Kendi içimde verdiğim görünmez bir düşmanla. Annem de Ali'ye doğum sonrası depresyonu olabilir, dinlenmesi lazım diyerek durumu geçiştiriyordu. Kimseyi daha fazla korkutmak istemiyordu. Benim için iyi olan buydu belki de. Bu süre zarfında küçük Ayşe de huzursuzdu. Sık sık huysuzlanıyor, ağlıyordu. Ayşe'nin 40. günü yaklaşıyordu. İçimde hem bir umut hem de tarifsiz bir endişe vardı. Acaba her şey bitecek miydi? Sanki bir ipin ucunda sallanıyordum. Bir yanda kurtuluş, diğer yanda sonsuz bir karanlık. Her geçen gün 40. günün gelmesi için sabırsızlanıyordum. Dualar ediyordum. Sürekli Ayetel Kürsi okuyordum. 40. gün gece olduğunda içimde bir huzursuzluk vardı. Ayşe normalden fazla huzursuzdu. Gündüz çok az uyumuş, sürekli huysuzlanmıştı. Gece geç vakitte Ayşe'yi zar zor uyuttuk. Annem salonda uzandı. Bir şey olursa ses et, gelirim, dedi. Ben beşiğin hemen yanındaki yatağımda Ayşe'ye dönük yattım. Ali derin uykudaydı ama ben uyuyamıyordum. Saat 3'e yaklaşıyordu. Rüzgar başlamıştı yine. Pencere aralığından sızan hava, perdeyi usulca sallıyordu ama rüzgarla beraber başka bir şey daha vardı havada. Sanki odada biri nefes alıyordu. Ağır, kesik kesik bir nefes. Benim değil, Ali'nin de değil. Tüylerim diken diken oldu. Ayşe hafifçe kıpırdadı. İçimden dua okumaya başladım ama bu kez kelimeler ağzımda takıldı. Sanki dilim kurumuştu, sesim çıkmıyordu. Ve o anda duydum. Beşiğin yanından gelen hırıltılı bir ses. Gözlerimi kıstım. Odanın karanlığında bir silüet vardı. Bu sefer daha netti. Alkarısı gelmişti. Uzun, ince bedenini öne doğru eğmişti. Ayşe'nin üzerine doğru usulca sarkmıştı. Elleri beşiğin iki kenarına uzanmıştı. Parmakları beşiğin tahtasına saplanmış gibi duruyordu. Tırnaklarının sesi duyuluyordu. Tahtayı kazıyan, iç gıcıklayıcı bir ses. Ayşe birden ağlamaya başladı. Nefesi kesilir gibi, boğulur gibi ağlıyordu. Yerinden kalkmaya çalışıyordum ama nafile, kıpırdayamıyordum bile. Dondum kaldım. Ayaklarım beşiğe doğru bir adım atamadı. İçimden gücüm yettiğince dua ediyor, sureleri okuyordum. Kadın bana bir adım yaklaştı. Saçları yerleri sürüyordu. Kolları sanki normalden uzundu. Parmakları dizlerine kadar iniyordu.
Tam bana yaklaşırken annem Ayşe'nin sesini duymuş olacak ki dualar okuya okuya koşup geldi. Alkarısı birden geri çekildi. Odanın köşesine, karanlığa doğru süzüldü, kayboldu. O gece annem abdest alıp sabaha kadar başımızda Kur'an okudu. 41. gün sabah olduğunda hava yağmurluydu. Karadeniz'in gri havası tüm kasvetiyle üzerimize çökmüştü. Annem eskiden yaşlılardan öğrendiği duaları okudu. Ayşe'yi kırklık sudan geçirdik dualar eşliğinde. Özel olarak hazırlanmış, içine çeşitli otlar, üzerlik otu, çörek otu, defne yaprağı gibi ve 7 ayrı çeşmeden toplanan sular katılmış bir leğende yıkadık Ayşe'yi. Annem Ayşe'yi yıkarken sürekli dua okuyordu. O sırada ben de kapıda bekliyor, sürekli Felak Nas okuyordum. Tüm evin kapılarını, pencerelerini kapatmıştık içeriye hiçbir kötülük girmesin diye. Her şey bitince kendimi sanki bir yükün altından kalkmış gibi hissettim. Ama o korku yine de içimdeydi. Ya gitmediyse? Ya hala buradaysa? O gece uyumakta zorlandım. Ayşe mışıl mışıl uyuyordu beşiğinde. Yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Ali de yanımda uyuyordu. Gözlerim tavana dikiliydi. Bekliyordum. O soğuk rüzgarı, o uğursuz fısıltıları. Saatler geçti, bir tıkırtı bile yoktu. Pencereye vuran rüzgarın sesi, uzaklardan gelen köpek sesleri. Sadece bunlar vardı. Kulaklarımı dört açmıştım herhangi bir gariplik var mı diye. Yoktu. Sabaha karşı güneşin ilk ışıkları odaya sızdığında içimde bir rahatlama hissi belirdi. Odadaki o boğucu ağırlık gitmişti. Gözlerimi kapatıp derin bir nefes aldım. İlk defa uzun zamandır rahat bir nefes alıyordum. Günler, geceler geçti. O korkunç kabuslar bir daha geri gelmedi. Artık geceleri Ayşe'nin beşiğine koşmuyordum endişeyle. Rahatça uyuyordum. Ayşe'ye sarıldığımda da içimde o korkunç titreme olmuyordu. Sadece saf bir anne sevgisi, şükür ve huzur vardı. Alkarısı gitmişti. Lohusalığımın bitmesiyle birlikte o kötücül varlık da beni terk etmişti. Şimdi Ayşe 3 yaşında. Koşturuyor, gülüyor, oynuyor. Gözlerindeki pırıltıyı gördükçe o günleri hatırlıyorum. Bir anne olarak yaşadığım en büyük korku oydu. Gözle görülmeyen, elle tutulmayan ama varlığını tüm benliğimle hissettiğim o varlık. Biliyorum, belki de birçok insan buna inanmayacak. Halüsinasyon görmüştür, lohusalık sendromudur diyecekler. Bilimsel açıklamalar arayacaklar ama ben biliyorum. O günleri ben yaşadım. O korkuyu, o çaresizliği ben hissettim. O günden sonra daha dikkatli oldum.
Evimizi hep dualarla korumaya çalıştım. Her kapıdan girip çıkarken besmele çekmeyi, Ayşem'i de öyle korumayı öğrendim. Şükür ki o karanlık günler geride kaldı.